Herkese Arkadaşlar vurdum çocuğun gözünü çıkarttım yani. El altta kaldı yani. Aa, arkadaşlar, arkadaşlar bu ünleri benim ideyamdır yani bu.
Arkadaşlar
Benim sevdiğim bir şeydi.
Atadan olmayan bir şey.
Ah, ne olmuyor bize? Demek arkadaşlar çok güzel bir ideam vardır. Yani benim sevdiğim bir şeylerdir. Ve çocuklar da seviyordur. Ben diye denemeci bir yerde yani yiyelim yani.
Denemeci.
Denemeci ne yani.
Yani.
Evet Ofelia kendini de çekebilirsin.
Yox hələ. Uşaqlar, uzun sözün qısası, bunlar demək istəyirdilər ki, hər kəsə salam, bu gün İran abur cuburları denəyəcəyik.
Evet.
Mənim dediyim 3 saniyə, bunların başa salmağa çalışdığı 40 saniyə.
bu Hanım olacağızdır. Babayı hanım ne hoş bir xudam xudafiz yani tatlı yani. Xeyli nefis, xeyli nefis. Evet İran abur cuburlarıyla İranlı olacak. Xub baba xub. Yani xeyli safa, xeyli xub yani.
İranca bildikləri bütün sözləri ortaya tökdülərsə, bildiyiniz bir-birinə əlaqəsi olmayan sözləri ortaya tökdünüzsə, başlaya bilərik.
Evet. Evet babayı darvaza.
Bu bizim abur cubur alışverişimizdir.
Getir koy.
Məncə ay,
Arkadaş yok yok yok. Evet. Evet. Hay Allah burada 5 tane var. Burada da var arkadaşlar. Burada da var arkadaşlar.
evet gördüyünüz kimi nə qədər abur cubur.
Ketçap deneyeceğim.
Ketçupu yemək vaxtı.
Evet evet evet. Kim udursa ketçap içecektir arkadaşlar.
Hamı bir dənə bura baxsın. Deməli uşaqlar cürbəcür şirniyyatlar, cürbəcür soklar.
Oo arkadaşlar Spiderman.
Spiderman.
Çabuk tavuk. Çabuk tavuk gördünüz mü? Yukarıda tuttu ya. Hayır, hayır.
Gül atmadır bu. Gül tutma mərasimidir.
Evet, evet. Ofelia yemedin gittin yani. Yemedin gittin.
Başlayın.
İlk ben yiyeceğimdir.
Bu jelibon.
Bu Babay İrani, İrani.
Növbə ilə başlayın da. Yəni İran jelibonu. İlk olaraq İran jelibonu.
Evet. Bolibon. Demek jelibon bizde jelibon olay babayı bolibo diyor yani.
Sən həm İranca, aşkım dayan. Sən həm İranca, həm türkcə danışsan, Allahın olsun mən səni başa düşmürəm. Qalmışdı izləyicilər. Bir dənə dili seç.
Bir dakika ineyim bir tadına bakayım. Bir de zehirlenirsin. Bir
Hə, puan verəcəksiniz hamısına.
Hayır, bir dakika.
Ona bax, uşaqlara vermir yemək.
Eleme, çocuklar için değil jelibon. Gözünü
Aa, çocuklar üçün deyir.
Fazla yok da eleme. Zəhləm gidiyor benim.
<laughs> Deyir şey çocuklar için değil jelibon. Day aldın da yiyin deyin bir şey görək nədir, necədir. Mən istəmirəm.
Yok, ben jelibon iğreniyorum.
Xoşlamadın.
Evet, ben hoşlanmıyorum arkadaşlar. Jelibon hoşlanmıyorum.
Məryəm neçə verirsən?
5 üstünden 100 üstünden 5 5 100 üstünden ne diyorsun? Ne diyorsun?
10 üzerinden 9.
10 üzerinden ne kadar?
9 ben.
Yok, 10 üzerinden 2 yani 2 3 yani.
10 üzerinden
Ofelia sen de şişe bir tane gidelim.
Yok, ben istemiyorum.
Olmaz, zehirlenirsin. Çok yemek olmaz.
Şəhriyarın ən qorx
Sana kalbimi veriyorum.
Ver ben atayım seni.
Yok. Atacağım, kendisi tutacak.
Tutabil
Ama. Evet arkadaşlar.
Yox, Şəhriyar zəhərlənməzlər ver yesinlər.
Yok bir dakika burada böyle dedem yiyecek.
Aa, hə, düz deyir, düz deyir.
Dedem Tahir mi yiyecek bunları?
Bunu niye iki almışsınız?
Bir.
Arkadaşlar böyle bir şey de varmışmış. Bu ne?
Nasıl yani? Nedir o?
Kırmızı. Kırmızı.
Kurşut, evet arkadaşlar, kurşut.
Kırmızı.
Evet, yengin kurşut yani.
Turşu değil.
Bilmiyoruz nedir Meryem. Yok yok.
Aa, lülübut.
Lülübut evet. Düz değil. Lüle kebapla butun karışık olmuş lülüput olmuş.
Başlayalım.
Lülüput. Evet, lülüput olmuş.
Adı kim uduzdu bunu vereyim onu içsin.
Kim uduzdu ketçap yiyecektir yani arkadaşlar.
Oyun oynuyorsunuz bayam.
Adı da kim uduzdu içecek.
Demek şimdi arkadaşlar İran'ın kurumuş çöreklerini atıyoruz şimdi. Evet. İsrafçılık olmasın diye kurutmuşuzdur. Buna da sukarik diyorlar. Şimdi buna da oylama vereceğiz.
Mən mənə ən zəhmət getdiyi şey.
Niyə?
İlk bası məktəbi.
Baxım onun içinə.
Bunun içine bak yani bu çok güzeldi yani evde öyle bir boya çörekleri doğramışsın tökmüşsün buraya.
Bakayım, bakayım. Hərəvizdən bir dənə görürəm onun içində.
Arkadaşlar bak demek burada arkadaşlar burada demek ne? Demek kübik çörekten ve gide çöreklerin karışımından
Dadlı da olur. O suxarı mən bildiyim qədərlə dadlı olmalıdır.
ASMR. Arkadaşlar ASMR ye bakayım.
Dişlerim sınacak yani.
Aa, sənin dişlərin düzdür, yemə. Evet, harika qiymət verin. ASMR'imiz bitti.
10 üzerinden 1.
10 üzerinden
Bir, niye bir?
Beğenmirəm mən sukarik nədir? 10 üzerinden 0 verərəm.
Harik şu an buna çok üzüldüm Meryem.
Can. Can, can.
Mən bəyənirəm.
Arkadaşlar ben bu sukarike 10 üzerinden 5 veriyorum. Dişim yoktur, kokuyorum yani. Dişim sınar yani.
Mən 10 üzərindən 10. Mən bəyəndim. Sən, sən,
10 üzerinden 9.
Yok yok yok, sen de oylama vermişsin.
sən.
Yok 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 yok.
100. Bir dənə bu ikisi bəyənmədi. Biz üçümüz bəyəndik. Başqa növbəti. Bu nədir?
Arkadaşlar.
Bunu mən deyəcəm, bunu mən deyəcəm.
Evet, sen diyenleri ayırıyorum. Sen çekeceğimdir yani.
Yox, ver belə deyim.
Yok, indi yok, indi yok. Sen gelip oturursun burada. Sen burada oturursun değilsin. Ben dimindi diminsin.
Yapma.
Yapıyorum işte.
Yapamazsın.
Arkadaşlar, Carly'nin melekleri keki.
Baxın. Carly adında keks var.
Evet, Carly, adı Carly. Baba demek xeyli babayı hellemoli.
Bu arada uşaqlar, aranızda İran dili bilən varsa, kommentlərdə İranca bilən varsa, Farsça. İranlılar Farsça danışırlar da, düzdür?
Evet, Farsi.
Rəylərdə yazın.
Arkadaşlar demek.
Deməli belə bir keks yaxınlaşdır, biz də baxaq. Ay Allah, evə dağıldı hamısı.
Çocukluğumun iyi geliyor. Çocukluğunda bu
Evet.
Arkadaşlar çocukluğumun pempemini.
Atan çocukluğu.
Kim çocuklukta pempem yemiş?
Pempem nədir?
Evet, pempem.
Onun uzunu.
Evet, evet.
Oha, Məryəm bilir, mən bilmirəm.
Benimle birce büyüdü benim çocuklarım.
O suxarikdən. Oha, bunu açmayım üçün. Nəlidir? Keks nəlidir? Rabia partlatdı suxariki. Keks nəlidir?
Mən özümü çox doydurmuram. Niyə öyle? Hə, eynən pəmpəm dadı verir.
Pəmpəm nədir yaxın mən bilmirəm.
Pəmpəm elə bunun uzunu. Uzun amma içində belə qara bitter çikolata.
Arkadaşlar bunu beğendim. 10 üzerinden 10 yani.
Necə dad verir?
Bunu beğendim.
Başa sal da biz də bir təsəvvür eləyək.
Arkadaşlar çocukluk pempem yani keks, o ıslak kekslerin kuru keksi oluyor ya, yani kek bizim kekle pom pom pem. Ne diyor o keksin adı? Popu kek. Popo kek var.
İndi su deneyək.
Evet evet, pop kek arkadaşlar.
Onun daha güzeli. Onun daha güzeli.
Yumuşak.
Sevdim yani.
Popkekdən dadlıdır abi.
Ha, evet.
Mən Mən
Ben bunu nasıl hoşluyorum? Ofelia sizin bir gün yaparım çocuklar yersiniz. Bunları düzüyorsun, tot kremini vuruyorsun, tezden bundan düzüyorsun, tot kremi vuruyorsun. Oluyor tort.
Anne bu ne?
Kek tort.
Bu o da keksdir deyəsən.
Anne bu ne?
9.
Kek.
Ay 10 verdim, 10 üzerinden 10. Bunu
Su deneyelim, su su.
Yok susuzlanmışlar çocuklar. Değil mi arkadaşlar? Bu meyve suyu.
Ata onu da
İranın meyvə suyu.
En iyisi.
Bir dənə ananaslı almışıq.
Bir dənə də mango.
Bir saniyə.
Mangolu içmişiz. Ananas ver onu.
Göstərim sizə.
Bir onu ver.
Bir dənə mangolu almışıq. Bir dənə də şaftalı deyəsən.
Atıyorum arkadaşlar. Sürpriz!
Qarışdırdın açmamışdan qabaq.
Evet.
Mən hələ suxarik yeyirəm burada.
Mən Xoşum geldi.
Arkadaşlar kendim hepsinin tadına birinci bakıyorum. Annem öyle yapardı. Yani korkuyor yani hastalanırdı.
Dadına baxmaq olmadı. Deyir ki, sömürdün elə bilsən biraz.
Arkadaşlar koy tadına bakayım.
Gözleri kaçtı.
Qoymur ey uşaqlar içsin. Aa.
Arkadaşlar ne güzel. Ne güzel. Şerbethane.
Mən də baxmaq istəyirəm.
Çocuklar birinci büyüler içer sonra çocuklar içer.
Beğenmedim. 10 üzerinden 4 verebilirim. 10 üzerinden 4.
Baxın,
Esi
bir saniyə fokuslayaq.
Esi sen ne yiyorsun?
Uşaqlar, bundan aranızda içən var.
Korkunç yiyorsun.
Heç kəs bəyənmədi. Onda mən denəməyəcəm.
Ondan sonra bir dənə bu mangolun tadına bax. Biz içmiştik ya mango.
Ay.
Məncə biraz məncə biraz bir şeylər yeyin.
Koktu.
Sonra çünki yeriniz dolacaq, təzə yemək yemisiniz, oturmusunuz.
Sen açabilirsin. Sen küçük yedin.
Arkadaşlar
Ata bala, ata bala. Baxın məndə, riskə gedin.
Tadına bak yani. Ben sevdim. Meryem bu yine nedense ağzının zalı olmuş. Beğendiği bir şey yok yani. Bu yine naz yerine düşmüş.
Kalbim arkadaşlar nasıl olur?
Arkadaşlar çok güzel bir
Uşaqlar, mən deyim də sizə, mən olan deyim.
ulanı değil.
Biri deyir çox bombadır, biri deyir çox bərbaddır.
Çok şirin.
Ananas sokunun biraz belə necə deyim, normal marketlərdə içdiyimizdən daha qatı bir
Arkadaşlar öldüler bildiler yani. O çok biliyorsun.
Hə, daha qatı və biraz daha şirin forması. Yəni olsa şey Kore mağazasında içdiyimiz soklara oxşuyur.
Arkadaşlar biliyorsunuz ya her gün Kore mağazasında.
O vlogumuzda getmişdik də.
Biliyorsunuz
Bunu bu arada mən çox bəyəndim.
Ne?
Məktəbdə satıldı onda bu festival.
Arkadaşlar şimdi bir tane.
O nədir baxım? Bir dənə bizə göstər, sonra mı açdı?
Yok yok içindeki güzel.
Kalp çek. Kalp çek. Kalp çek.
Aa.
Ölmüş kalbi.
Bu sefer çekiliş. Merhaba arkadaşlar. Evet, yeni versiyada Ofelya Aliyeva'dır arkadaşlar. Bakın.
Sən bu orada da dayanmır. Burada da dayanmır, orada da dayanmır.
Bekle bekle.
Deməli, uşaqlar, mən videonu pauzaya vermişəmmişmiş və çəkməyi unutmuşammış. Yaklaşık 7-8 dəqiqədir bunlar danışırlar və mən 7-8 dəqiqədir çəkmirmişəm. Ona görə məni qovdular.
Vay vay vay. Sen neymişsin? Sen neymişsin?
Ben oldum oyuncu.
Tatlı bela, tatlı bela. Ya canım. Evet. Şimdi sen seçeceksin. Oh. Cadu cadu.
Kayçı, kayçı.
Evet, kayçı. Oh, Esra bakışlar, bakışlar.
Kayçı, kayçı.
Bakıyorum, bakıyorum. Bakıyorum.
Oh. Nasıl yapıyorsun Ofelia? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Aha. Gözü kaçtı çocuğun yani.
Şey, kloku qaldı dişim.
Esnafın bakışları. Esnaf.
Dostlar haydi açıyoruz. Dostlar açıyoruz.
Evet, hazır
Evet. Hazır mısınız?
Soruşacağım. Ümumiyyətcə sucuk yemisiniz?
Yok.
Yememiş mi?
Yemisən?
Ha yemişim.
Yemiş mi?
Qoy baxım zəhərlənib eləyərlər birdən.
Ben burada deli gibi yapıyorum.
Nam nam nam.
Onu hiç kapatmayı bilmiyorum.
Nam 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 nam.
Ne yapıyorsun kızım?
Sen de sen.
<laughs> Yo oylamadan sucuk seçmedi arkadaşlar. Hepsinin ağzı büzüldü. Rabia hala su... Aha.
Uşaqlar, bu meyvəli
Çilekli de.
bu meyvəli sucuk imiş. Sadəsini tərcih edəriz. Yəni o deyil də.
Arkadaşlar Esra neden böyle komik arkadaşlar?
Burada ne var biliyor musunuz? Rolton değil canım. İran noodle'ı.
Bıdı bıdılı.
İran noodle'ı.
Bıdıl bıdılı.
Qallində adı. Bunu yoxlayacağıq videonun sonunda.
Bir dakika. Başla. Ay ay.
Deməli Bu Bizim yediyimiz yer fıstığıdır deyəsən.
O nədir?
Hə, Onun şokolatı var burada.
Ne fıstığı?
Bu da İranındır. Şirin tat.
Ən sevdiyim şokolad.
Neyin tat?
Doğrudan xoşlayırsan, yemisən, necədir dadı?
Və topa topa düşdü.
Evet.
Onu biz buradan da görürük.
Üstü topa topa. Sen çok biliyorsun. Rabia. Rabia sen çok biliyorsun. Neden?
Dadını verir.
Şimdi şokoladından da.
Həqiqi deyirsən.
Amma bunu dadını yoxlamamışam. Şimdi şokoladından.
Meryem bunlar çok biliyor. Sen neden?
Sən Kinder yoxlamısan, deyirsən bu dadlıdır. Kinderi yoxlayıb.
Şey Kinder'de
Kinderin adından bu kimi
Aa.
Aa, fake, əsl fake. Arxası vafli. Kofe dadı gəldi.
Aşkım, bu Kinderəm demir ki burada. Deyir bu mən buyam. Və olduğu kimi də çıxıb bu bədbəxti neç batırdı.
Kofe dadı
Aa.
Hələ yeməmiş konfeti qaraladı.
Onun üzerinden 4.
Aha Esnaf geliyor yine.
Baxın, baxın.
Gözlerim.
Aa gözleri.
Baxın.
Aha. Nasıl olmuş?
Arkadaşlar kofe tadı veriyor.
Esnaf ne yapıyorsun?
Kofe ilə
Otur aşağı, otur aşağı kızım. Otur aşağı, uşağı.
Kofe ilə yer fıstığı dadı.
Ha, söküyorum. Meryem.
Beğenmedim.
Aa.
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 Ye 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 ye.
Güzel, siz hər şeyi yer fıstıqlı almısınız.
Atalım.
O ne? O ne? Arkadaşlar buraya bakın arkadaşlar. Söküyoruz arkadaşlar, söküyoruz, evi söküyoruz.
Ben denemek istemedim.
Mən də. Bilirəm ki, dadı.
Konfet istemiyorum.
Am, bu karameldir, tatlıdır bu.
Bakayım. Bakayım.
Aa, sən unutmuşuq.
Bakayım. Hadi.
Aşkım kameradan baxma, normal gözlə bax görərsən.
Atı bunu sen denemek ister misin?
Bu yaxşıdır.
Denemek ister misin?
Bu çayla içilər.
En sevdiğim, en sevdiğim bir silahdı.
Arada qalmışam.
Belki 40-40 tane sevdiğim. Yok ben.
Hə, mənim də. Burada belə bu şey deyir. Bu da kofe deyil, şeydir o bir şey heyvanın kakasından hazırlanan kofe.
Evet. Yok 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 yok. Eşek macunudur o.
Ne?
Eşek macunu.
Evet.
O nədir?
Eşek yoğunu.
Sen ne dedim? Anne bu ne?
Eşek macunu.
Anne bu ne?
Eşek macunu.
Anne bu ne?
Eşek macunu.
Anne bu ne?
Evet.
Uşaqlar, bunun içindən iki dənə keks çıxdı. Bunun biri Üstü Sadədir, birinin üstü kahveli.
Kahvelidir.
Götürün. Yiyin, dadına baxın, sonra mən baxım. Bu necə? Məryəmin dişlərinə bax, dada baxın.
Ay Allah, Meryem.
Xala xətrin qalmasın.
Kokusuna baxın.
Ay Allah.
Götür. Güzel.
Ha, ne Ofelia bak nasıl dişledi? Yok eledi, yok.
Güzel.
Bu yaxşıdır.
Kömək edeyim sana.
Damaq zövqlərimizin necə fərqli olduğunu görürsünüz. Biz toxuq hamımız bu dəqiqə gedin də.
Hə, doğru.
Arkadaşlar yemiyorlar. Gözleri kör oluyor.
Hə, Allah'ın dostum.
Kör oluyor.
Bu dadını
Güzel, onun dadını bilmiyorum.
Çox belə xəmirdəndirlər deyə adam tez doyur.
Arkadaşlar Esnat yine geçiniyor.
Mən bunun dadını bilirəm.
Esnat'a geliyor arkadaşlar.
Bunun dadını hamımız bilirik. Biraz darçınımsı tam verir. Dadlıdır bu. Bunu şəhriyərə saxlayıb yazıqdır. Çayla içər.
Esnat'ın kanını içiyor. Rabia Esnat'ın kanını içiyor.
Aa, ponçik.
Aa, ponçik, ponçik.
Üstündə deyəsən daşlar var ha, o şokoladlı daşlar ondandır. Bax bu maraqlıdır.
Ama
Aa, düz təxmin etmişəm. O marketlərdə satılan daş şokoladlardır üstündə. Baxın dadına.
Heç bəyənmirəm daş şokoladını, yalan deyim. Heç də bəyənmirəm. Baxın, zövqüm biraz kötüdür.
Düz zövqüm biraz kötüdür. Dişdə dadına bax.
Anlamadım, ne yapmak istedi?
Arkadaşlar. Danıştı.
Nasıl hoşuna geldi mi?
ASMR eləmək istədim. Gördünüz keksdən səs çıxmır.
Yok arkadaşlar söktük yani. Buranı söktük yani arkadaşlar. İşte gitmiyor. Görüyorum. Aa! Ne yaptı?
Noodle, mənim noodle'a həmişə yerim var.
Ne oldu? Ben çeki denemedim.
Oy.
Aa, doğrudan neyim? Mən bəyəndim bu keksi.
Atam da demiştim bu. Ben deneyeceğim.
Bu keks aynısıdır.
Yox.
Gel.
Hə, gəl üstü şokoladlı kapalı.
Yox, bunun üstündə eşek sakızı var. Eşek sakızı. Bunun üstündə
Mini çate.
Bunun bir dənəsinin dadına baxaq.
Mini kake.
Kloku çox kalitelidir, ona görə marağımı çəkdi. Severiz. Bu daha yumuşaq, daha şirəli.
Ama yox, mən bunun dadına baxa bilməyəcəm.
Biraz görünüşündən mən eləmədim. Məncə şokoladlı çox.
Ha, İndi siz neyi beğendiniz, neyi beğenmediniz? Siz niye sustunuz kaldınız? Yani neyin pauzasıdır gidiyor yani Meryem? Neyin pauzasıdır? No! No!
Mən bunu bəyəndim.
No!
Baxın, mən ən çox bəyəndiyimi deyirəm.
Yok. Bir dakika. Böyle değil. Meryem birinci söylesin neyi en çok beğendi? Ahırda göre kim en çok beğenilen ürün hangisi olmuş?
Rolton bəyənib dənib deyəcəm.
Ha.
Roltonu da bəyənərəm mən.
Ha ben denediklerinden de.
Soku bəyəndim.
Hangisi?
De portakallısı.
Evet.
Sonra jelibonu bəyəndim.
Evet.
Aa, bu mənim uşaqlığımdakı Roltonun iyin verir.
Nerede takıtıyor?
Mən deyim, nəyi bəyəndim?
Sonra
Arkadaşlar Ofelia
hər şeyi bəyəndim.
Mən deyim indi.
Ha.
Bax, bu ketçupun iyini çox bəyəndim. Əminəm ki, çox dadlı olacaq. Bax, bunu heç sınamamış deyirəm, bəyəndim. İran ketçupu.
Müəllimə,
Ən çoxları deyirəm. Bunu bəyəndim.
müəllim.
Bunun portağallısını marketdə içmişdim. Ərilisini burada içdim. Çox qəşəngdir. Yəni bu həqiqətən alınar, almağa dəyər.
Müəllim bir şey deyə bilərəm.
Değil abi.
Mən isə 10 üzərinə 10 puan verilən biskvit oldu. Çünki ən dadlısı elə bu idi. Mən də çörək idi.
Hə, bir də o suxariki bəyəndim.
Onda siz beğenmediğiniz bir şey olmamış. Yani her şeyi beğenmişsiniz.
Kekslərin çoxunu bəyənmədim.
Ne, çoxun derken neye beğenmedin?
Bunu məsələn bəyənmədim.
Kekslər bax misal üçün deyirəm. Bunu bəyənmədim. O lalanı elə bil nə deyirlər ona? Defektli idi bu.
Bunu da bəyənmədim.
Bir dənə bunu bəyəndim. Bir də o şey çakma ürək var idi ya, onu bəyəndim. Qalan heç bir keksi
Mən
Bunu da bəyəndim.
bəyənmədim.
Mən çakma ürəklə, jelibon, bir də kreker.
Mən bunu bəyəndim. Bunu bəyəndim.
Yəni heç buradakı bunları sınamağa dəyməz, çünki hamısı eyni tamı verir də mən bilirəm. Bu da eyni tamı verəcək. Bax bununla bu eyni tamı verəcək. Ona görə məncə dəyməz boşuna açmağa. Bunları yeyib bitirək, ondan sonra davam eləyərik. Noodle'u amma mütləq şəkildə sınamaq lazımdır.
Bu əlli.
Buradan da orada mağazada bunları alırken sizi görüp izleyen fanat, küçük balaca fanatınızı yani salamlıyoruz. Onu çoklu öpüyoruz. Sen iyi kızsın. Allah seni büyük etsin. Büyük olasın, hoşbeht olasın. Sonra ne diyorlar?
Şaka.
Yeni öz ampulasında.
Şeydir. Noodle yoxlayaq, yoxsa zəhərlənərik.
Neye yokluyorsunuz? Yoklayın artık sağlaşın gidin.
Məncə noodle'ı
Yoxlamayaq, biraz keçsin üstünə.
Hə. Çünki buradayam.
Bəlkə onu çəkəcəm.
Uşaqlar, uzun sözün qısa, burada mənim üçün
Yəni burada.
Arkadaşlar,
ən böyük xəyal qırıqlığı bu sucuk oldu. Heç belə gözləmirdim.
Arkadaşlar buranı söktüler, takıttılar, bir şeyler koydular.
Hələ siz buranı görəsiniz. Şəhriyar burada oturub.
Arkadaşlar gelin bize, gelin bize, gelin bize kömek edin.
Biabırçılıq.
Bunları bir yerde yiyelim yani arkadaşlar.
Allah.
Evet arkadaşlar.
Mən uzun sözün qısası abone olmayı, like atmayı, comment yazmayı
Aa, aa! Ay Allah, Esnat oturmuş ya, Era Ofelia saçının üstünde. Saçlar çok uzun arkadaşlar. Belalı yani başlar. Ay burada da biz gidiyoruz. Ben miyim bu?
Ata, uzun sözün qısası abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Gucci.
Videoları favorilere ekleyin. Favorilerinize ekleyin arkadaşlar. Comment atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Sonra ne yapıyorlar? Takip alın arkadaşlar. 100 bin olalım, parti yapalım. Parti, parti, parti. Parti, parti. Ne yapıyorsun Ofelia?
Əsla.
İçirəm.
Ne yapıyorsun Ofelia?
İçirəm.
Ne olur?
İçirəm.
Nuş olsun.
Nəysə uşaqlar. Pisim.
Bakın. O meyveleri çıkartmış benim.
Mən gedirəm noodle yeməyə. Bunun iyindən deyə bilərəm ki, Köhnə uşaqlıq noodle'larımızın iyini verir.
Ve ineyim, gömleğiyle ineyim, iniyorsun, iniyorsun. Yani arkadaşlar bildiğiniz Teksun yağını yiyeliyor yani.
Hə.
Yəni
Təksun idi onun adı.
O vakti Teksun yağları vardı.
mən bir şey deyim.
Hə.
Bing Bang roltundan başqa
İndiki bitki yağlarından min dəfə yaxşıdır. Yani insanları zehirliyorlar. Bitki yağları satıyorlar ama yine de ne bileyim yani.
Nəysə. Mən getdim roltunumu yeməyə. Xahiş edirəm kanala abunə olmağı unutmayın.
Like atıp, yorum yazıp, favorilere alıp.